Neydi o şov?
Şov mu? Sen bilmezsin böyle tipleri.
Allah Allah, sen çok biliyorsun galiba.
Bilirim tabii. Timsah gibidir bunlar. Sen şimdi saf kızsın, anlamazsın. O yardım etme ayağına çaktırmadan senin telefon numaranı alır. Sonra da hadi birer kahve içelim. Akşam yemek yiyelim, sonra da eğlenceye gidelim. Hop! Sabah kadın uyandığında yanındaki yastıkta adamın başını arar durur ya. İşte o başını aradığı adam da o yardım etme ayağına gelen o timsahtır. Çoktan uzamıştır o.
Bravo ya. Sen ne güzel yazdın. Yok sen bunları yazmadın değil mi? Sen bunları aslında aynen bu şekilde yaşadın. Bir de bana marifetmiş gibi anlatıyorsun. Sana sana hiçbir şey demeyeceğim artık ya. Sen kaç kız arattın öyle kafanı yastıklarda? Aa Kerem Kerem neredesin diye.
Konu dönüp dolaşıp nasıl bana geliyor yine? Ha? Ayrıca suçlu olan sensin. Kaybetmeyecektin yüzüğünü. Ortalık it kopuk dolu. Evli kadın yüzüğünü hiç çıkarmaz. Hep takar.
Sana inanamıyorum. Sen dün bana diyordun ki ya yüzük önemli değil ya, ben zaten takmıyorum. Babamın yanında takıyorum falan diyordun bana. Hatta ne dedin? Gerçekten evli olsak sen parmağına kaynak yaptırdın o yüzüğü dedin bana. Ama birden nedense önemli oldu o yüzük. Ne olduysa. Efendim yenge?
Heh, yengem ya mutfaktaki düdüklü patladı ya.
Ne? Dü dü düdüklü mü patladı? Ne, ne? Yenge iyi misiniz?
He ama iyiyiz iyiyiz.
Ta tamam tamam sakin ol. Ee, biz yoldayız zaten, hemen geliyoruz.
E, iyi gel madem.
Kerem düdüklü patlamış, bize sür hadi.
Düdüklü ne ya?
Kızım niye haber veriyorsun çocuğa? Bak şimdi o da sıkıntıya düşecek ya.
Anneciğim ne kadar kalabalık olursak o kadar iyi. Bak bu Rıza delisinin ne yapacağı belli olmaz.
Ama bu sefer haklı, vallahi haklı. Rezil olduk, bütün mahalleye rezil olduk.
Aslında seni o pavyondaki Mehtap ablaya benzeten amcayı keşke bir döveydi. Sinirini atardı. Şimdi bize saracak.
Bana bak, gözüm çıkmış mı?
Yok anam, asfalt boyası gibi karanlıkta bile parlıyor. <laughs>
Ay, malımız da iyiymiş ama kız.
İyiydi de başkomiser Rıza babaya yakalattık.
Bana bak, bu bize sattırmaz ha şimdi.
He, o kadar uzun boylu değil. İki burgu bileziğimi yatırdım ben. Ayrıca on beş bin liralık senet de bu arkamızdan böğürüyor.
Oh! Kız bu çıkmıyor.
<laughs> İyice senin için.
Dünyanın da parasını vermiştik. Hanım nerede? Yok. Çanta nerede? O da yok.
Kadınlar da böyle değişik işte abi. Pahalı bir çantaya da hayır diyeni görmedim. E, Hülya abla da almış işte gidip.
Aldı, evet.
Sen de boş ver be abi. Vallahi takma kafana, olmuyorsa da bir süre olmayıversin. Gitme diyor. Git abi. Özgürlüğün tadını çıkar.
Volkan Allah aşkına ben nereye gideyim? He? Zaten zor durumdayım. İnan böyle cami avlusuna bırakılmış gibi hissediyorum ha. Uh.
Sert yapacaksın abi.
Ben. Volkan, senin niyetin beni boşandırmak mı? O nasıl akıl öyle ya?
Bak Samet abi, sen biraz hanımcı bir bireysin.
Evet, öyleyim.
Tamam abi bak, hanımcılık genelde kazanır. Ama bazen böyle işlemediği, çalışmadığı durumlar da olabiliyor. O zaman ne yapacaksın abi? Tam tersini deneyeceksin. Kadınlar da biraz erkeklerini sert görünümlü isterler.
Volkan, güzel kardeşim, iyi güzel söylüyorsun da benim gibi hanımcı bir adam böyle şeyleri nasıl yapsın?
Ha, böyle elini masaya vuran cinsten davranacaksın abi. Aşırı testosteron hali.
Bak Volkan, kendini git köprüden at de atarım ama ben böyle şeyler yapamam.
Yaparsın abi, yaparsın, yaparsın. Bak bu sefer olacak. İyi dinle.
Hadi inşallah.
İçeri agresif gireceksin abi. Kapıyı böyle arkadan bam diye kapatacaksın. Talepkar olacaksın. Evde her şeyi emir kipiyle isteyeceksin. Ama kendinden emin görünmen lazım. Şimdi sana küs ya. Trip atacak, yapmam falan diyecek. Ama sen istikrarını koruyacaksın.
Korurum.
İşte o anda sinirleneceksin abi. Elini böyle masaya erkek gibi bam diye vuracaksın. Bundan sonra diyeceksin, bu evde ben ne dersem o olacak diyeceksin.
O kadar.
O kadar. Sonra kuzu kuzu gelecek. Bak, aha, buraya yazdım.
Ev patlamamış yerinde duruyor. Biz boşuna mı geldik şimdi?
Kerem!
Tamam sana yapmadı, sana yapmadı. Bu aralar biraz agresif. Alınma sen.
Abi? Abi ne oldu? İyi misiniz? Ne oldu?
Sakin.
Nasıl sakin?
Yok bir şey kızım, yok bir şey. Sakin ol. Ne güzel olmuş üstün başı.
Abi ne demek yok bir şey ya? Ne oldu bir anlatsana.
Ya yok bir şey, kim aradı seni?
Yengem aradı.
Kusurunu biliyor, taraftar çağırıyor kurnaz.
Abicim ne oldu diyorum ya. İyi mi herkes?
İyi iyi, çok şükür. Ticarete başlamış seninkiler. Makyaj malzemesi satmaya kalkmışlar. Sonra mahallelerine kadar kadın varsa toplamışlar eve. Goy goy yaparken de tencere patlamış işte. Allah'ın işi. Git bak içerideler.
Rıza abi geçmiş olsun. Tencereniz patlamış. İyisiniz inşallah.
Öyle oldu. Ama iyiyiz çok şükür. İyiyiz Kerem, hoş geldin.
Seni ilk defa gülerek gördüğüme göre keyfin yerinde.
Yerinde yerinde. Geç otur geç. Gel ya gel.
Ben bir gideyim anneme bakayım.
Gel bak otur anlatayım sana nasıl patlamış. Ticarete başlamış bizimkiler.
Anne? Aa. Aa Sabri?
Ayşe!
Ne yapıyorsun sen bizim evde ya? Ne işin var burada?
Ha ben artık bu evin bir insanı oldum, haberin yok mu senin? Ne oldu bizim sinema?
Ay yok sinema filan. Unut sen o sinemayı. Ayrıca bak kocamla abim dışarıda böyle şeyler dediğini duyarsa senin bacaklarını kırıverirler, ben söyleyeyim.
Kocan mı? Ne gezdiriyorsun ki sen onun yanında ya? Ne işi var onun bu evde?
Ay Sabri manyak manyak konuşma ya. Asıl senin ne işin var burada?
Rıza abim beni hor görmüyor ki artık. İyi anlaşıyoruz bu ara. Sen de bırak artık o zengin züppeyi de gel hadi ya. Her şeyini kabulümsün gel.
Ay ay ay! Ne oldu? Ayşe ne oldu kızım, niye bağırıyor?
Yine ne oldu ya?
Niye bağırdığı belli değil mi?
Abi Sabri'nin ne işi var bizde?
Gündelikçiliğe gelmiş işte.
Bak artist.
Abi sen mi ben mi?
Dur şimdi hiç girmeyelim o işlere dursa. Sabri sen ne yapıyorsun burada? Hadi oğlum işinin başına hadi.
Tamam abim emrin olur. Ben zaten hallettim, az bir işim kaldı. Camcıyı aradım, o da gelecek yarım saate. Bir düdüklü patlayınca tavuklar tavana yapışmış, onunla ilgilenip geliyorum ben, tamam mı? Hemen geliyorum.
Hey.
Biz.
Neyse hadi ayakta kaldınız, geçin içeri.
Hadi geçin çocuklarım hadi.
Biz hiç kalmayalım. Hadi Ayşe.
E, yok olur mu? Allah aşkına geçin hadi.
Tabii tabii hadi gel gel giy terliğini giy. Gel.
Hı, geçin hadi. Tekrardan hoş geldiniz hadi.
Eyvah, bu ne ya? Çok da kötü kokuyor ya. Ya hepimize geçmiş olsun da yenge Sabri'nin ne işi var?
Abinin işleri işte ortası yok ki. Ya hastanelik ediyor, elinden zor alıyoruz ya da tutup eve getiriyor.
Öyle gerekiyor da getirdik herhalde. Yani ne yapsaydım mahallemizin çocuğu dışarıdan bıraksaydım Nazmiye. Hem sen ayıbınla oturacağına daha konuşuyor mu ya?
Anne sen ne yapıyorsun? Niye yüzünü silip duruyorsun ya? Bir şey mi oldu?
Yok. Makyajını temizliyor.
Makyaj mı?
Ha, çıkmış mı?
Ne fondötenmiş ya, meyve bıçağının arkasıyla kazıdım anca çıktı.
Anne yenge ne oluyor ya? Ne makyajı? Ne yapıyorsunuz siz?
Ya Erkut abinin askerlik parasını...
Hiç parayla falan bir işimiz yok çok şükür. Annenle yengenin işgüzarlıkları işte.
Ee, çok büyük bir olay olmadığı ortaya çıktığına göre biz müsaade istesek mi?
Aa, ateş almaya mı geldin damatçığım? Bak ne güzel oturuyoruz, tatlı tatlı sohbet ediyoruz. Hem Rıza abinin de siniri geçti.
Ne siniri ya? Yok benim sinirim falan. Gayet soğukkanlı atlattım bence hadiseyi. Vallahi yani düşününce en az üç dört kişiyi dövmem gereken vukuat varken ben bir fiske bile atmadım. Bayağı iyiyim yani.
Ay şeytan kulağına.
Nazar değmesin. E maşallah diyelim. Hadi biz gidelim.
Ay çocuklarım bir kalın yemeğe diyecektim de.
Abim hallettim tamam. Arındırdım tavukları tavandan. Yenebilecek gibi olanları da hatta ayırdım. Akşam yemeği kurtuldu yani. Ayşe pamuk gibi olmuş, yersin mi?
Ay hayatım biz gidelim tamam.
Eline sağlık.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?